Açık. Abim hoş geldiniz. Açık değil ama.
Karasu'nun tamamen bir aile ortamı burası. Ben bundan dolayı burayı seviyorum. Ayrılsam dahi müşteri bırakmıyor. Üç yıldan beri hep böyleyiz. Buranın ilk patronu eleman bulamıyordu. Benim de sevdiğim özverili bir insandı. Ee, Celal Sarı Usta. Ona bir vefa borcu olmak için birkaç gün yardım için geldim buraya. Müşteri sevdi. Yardımdan sonra bıraktım. Daha kimse gelmiyor. Adam şaştı kaldı ya diyor. E, daha önceki müşterilerim şimdi diyor ki muhtar gelirse biz geliriz. Başka gelmeyiz. Şimdi bir kişi, beş kişi, on kişi değil. yirmi otuz kişi olunca kıramıyorsun. Mecbur paraya bula bakmadan geliyoruz yani. on altı yıldır hep böyleyim. Çalıştığında Karasu'da da bir, bir, birçok şeyde, kafede, restoranda çalıştım, hep böyle çalıştım. Hiçbir zaman gayri resmi giyinmedim. Alışık olmuyor, olmayanlar şaşırıyorlar yani. Beni görüyorlar ama garson arıyorlar başka. Çünkü hep ben buradayım. Ama tanıyanlar devamlı buraya gelir çay içmeye. Şeker al gelsin.
Burayı almamın sebebi, burayı iki seneden beri takip ediyordum. Zaten önceden dikkatimi çekmişti Aydın abinin böyle e, takım elbise papyon takması. Sırf e, burayı onun için aldım. Takip ettim burayı. Bundan da ilk önce konuştum. Senin için burayı alıyorum dedim. Burayı alacağım ama sen beni bırakmayacaksın dedim. İkimiz bir bu işi halledeceğiz dedim. Ee, şeyi de müşteriye de iyi davranıyor, güzel davranıyor. Davranışları, müşteriyle ilgilenmesi.
Abim, hayırlı işler.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hayırlı günler abi.
İlgisi, alakası, hani sürekli hal hatır sorması, bize yaklaşımı gerçekten muhteşem. Yani bir bugün bir lüks restoranlarda bile bulamayacağınız bir tavırla bize yaklaşıyor. O konudan dolayı da kendisini çok seviyoruz.
Kahvecilerin kralı, süper. Çok memnunuz kendisinden. E, memnun olmasak zaten gelmeyiz buraya. Allah razı olsun kendisinden. E, iyi yani, memnunuz.
Giyimini nasıl buluyorsunuz?
Çok güzel, süper. Bundan iyi kahveci olur mu? Baksana şuna bak. Filiz gibi. Allah. Maşallah.
Babam hoş geldiniz. Afiyet olsun.
Bu işin erbabı yani. Yani bunun çayını gelip devam içiyorum ben burada. Çok da güzel çay yapıyor yani. Sonra davranışı e, çok şahane yani. Yani esnaf yani demek istiyorum. Her insan esnaf olmaz. Parayı sanatın önüne geçirmedin. Sanatını paranın önüne geçir. Önce sanatını, görevini yapıyorsun, sonradan para. Çok takdir ediyorum dedim. Kendisine söyledim bunu yani.
Aydın abiye çok ilgi var. Gerçekten öyle. Aydın abi gerçekten işini yapıyor. Biz onu seviyoruz. O da güzel çay yapıyor. Temiz, hijyen. Yani seviyoruz öyle Aydın abi.